Başkanım hoş geldiniz öncelikle. Ve bugünümüzü hatırladığınız için çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun. Biz de teşekkür ediyoruz. Bütün kalemini düzgün kullanan tüm Türkiye'deki, dünyadaki bütün gazetecilerimizin gazeteci gününü kutluyoruz. Hatta sabahleyin bir televizyon haber kanalı dinliyordum. Ee, televizyoncu bile yani böyle bir günü nasıl kutlayacağız? Yani bu kadar basının üzerine gidilirken basın özgür davranmadı, davranamıyor, özgür yazı yazamıyor diye. Onun için biz kalemini satmayan, kalemi düzgün olan bütün gazetecilerin bu güzel gününü kutluyoruz. Bunun en güzel örneklerinden biri sensin. Ee, onun için sizin de ziyarete geldik. Tekrar günün kutlu olsun.
Çok teşekkür ederiz çok, başkanım. Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık. Ben muhalif bir gazeteciyim. Size de muhaliftim.
Evet.
Şimdikilere de muhalifim. Şöyle niye düzgün olsun diye şeyler. Sizin de o kadar sizi eleştirdim, yazılar yazdım. Bir günden bir güne bana kaç, kalkıp da bir e, dava dahi açmadınız. En, en ufak bir söz de söylemediniz. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Ama şimdiki yönetime baktığınız zaman e, ya bir, bir sanki istenmeyen adam ilan edilmişsiniz. Olsun. Onların zaten şeyine gerek yok. Yani onların e, gel demesine gerek yok. Biz halkın adına, halkın adına yazıyoruz zaten. E, çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Önceki gün bir yayın yaptınız. E, <laughs> Kemer yer yerinden oynadı. E, bu buzdağının görünen kısmı. Esas görünmeyen kısmı alt tarafta.
Tabii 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 dünyalar kadar.
Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz başkanım?
Valla e, tabii ki e, başta gelince e, basın idarecinin en güzel ilacıdır. Yanlış yaptığı, hata yaptığı şeyleri söylerler. E, siz buna kızıyorsanız e, tabii ki e, gidip şikayetçi olacaksınız. Kim şikayetçi olur? Çalan, işini bozulan.
Evet, can, çalan.
Şimdi sen yayın yaparsan onun işi bozulacaktır.
Aynen.
Fazla rüşvet alamayacaktır, para alamayacaktır.
Aynen.
Onun için giderler şikayetçi olurlar. Onun için siz bizleri uyarıyordunuz. Ha, belki dozacı kaçırdı, olur gazeteci bu. Onun da mesleği o. Bir, birine bir şeyler yapması lazım ki gazetenin veya yazdığı yazın okunurlu olsun, reyting alsın.
Okunur olsun tabii.
Onun için biz bunları doğuştan bilen insan olduğumuz için bizim için dedim hiçbir gazete çıkıp gelip de e, Mustafa Gül bana dava açtı. Hatta bir vatandaş bile söyleyemez ama maşallah şimdi e, adliye kuyruk.
Aynen.
Onlardan birine ama onlar da işte şunu almışlar, bunu almışlar, oğlum motor şunlar dediğim gibi. Ya parasal şeylerde şikayetçi olmuyorlar.
Evet.
Ya onu düzgün bir şey zannediyorlar herhalde.
Aynen. Aynen.
Ama e, yani işte kaşın üstüne gözün vardı hemen hakaretten e, şey e, şikayetçi oluyorlar. Onun için öbür şeyi kabullenmişler, ötekini e, birazcık sadece dava açmak için hakaret davalarını açıyorlar.
Geçen gün dediğiniz olay çok farklıydı. Bu yıkılacak evler, yıkılacak şeyler ve e, Kemer bunca zamanlar böyle e, imarsız duruma düşmemişti. Böyle kaçak yapılar düşmemişti.
Valla tabii ki Semih'ciğim şöyle e, Beldibi'nin o durumu e, bin sekiz yüz tane bina yapılmış. Bu bin sekiz yüz tane binanın en büyük suçlularından birisi Muhittin Böcek'tir. Birisi Necati Topaloğlu'dur. Ne Muhittin Böcek Konyaaltı'na bağlandığı dönem burası. Ee, çok ilgilenip gelip gitmedikleri için e, Binalar dikilmiş orada. Devlet hazine arazisine yerler yapılmış. Necati gelmiş, Necati yapılmış. Necati'nin yapı, nasıl yaptıklarını çok iyi biliyoruz.
Biliyoruz, aynen.
Ee, nasıl yapın, nasıl düzenler dündüğünü, orada Cumali Akdağ'la beraber nasıl işlem yaptıklarını, onların hepsini biliyoruz.
Güzel söylüyor, aynen.
Onlar o konuda alışkın. Ee, ama tabii ki biz, e, ben bile o zaman şimdi Antalya'dan bir savcı buranın komple şeylerini istedi e, bizden. Encümen kararlarını istedi. Ben bunları gönderirdim. Encümen kararını uygulamadım diye yargılanacak olan Necati'ydi. Ama biz hiçbir zaman bir belediye başkanı yapmış olan bir insanın yargılanması, yargılanması arkasından görevi bitmiş gitmiş böyle küçük düşünmedik.
İstemez kesinlikle.
E ne yaptı? Ben yıkaraktan onun suç oranlarını ortadan kaldırdım.
Evet. Ve de jandarmayla yani beldibini yıktınız yani.
Yani bel dibindeki dükkan. Yani yıktım da. Ama şimdi aynı binalar yerine geldi, yapıldı. Tabii bizim üzüldüğümüz şu. Devlette devamlılık vardır. Devlet herkese eşittir. Devlet hepimizin babasıdır.
Aynen.
Öyle değil mi? Bizim atamız, babamız devlet.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Ama şimdi devlet Mustafa Gül'e başka bir türlü, Semih'e başka bir türlü, ötekine başka bir türlü davranamaz.
Başka türlü olmaz. Kesinlikle.
Yani burada biz belediye başkanı görev yaparken, şimdi e, devletin e, askere, jandarma, İçişleri Bakanı yetki vermiş. Kardeşim kaçak bir bina yapıyor, tutana tutup götürüp savcılığa vereceksin diye.
Evet.
E bizim dönemimizde jandarma, polis hiç durmuyordu, götürüp veriyorlardı. Benim jandarma problemim vardı, polis değil mi? Hepsinin işini bize ne diyor?
Görüyoruz tabii ki.
Devletçi adam derlerdi. Bizim devlet kurumlarının bütün işlemlerini, her şeyini, kağıdını, kalemini, ihtiyaçları, neyi istiyorlarsa her şeyi veren bir belediye var. Ona rağmen götürüp veriyorlar. <clears throat> bu, bu adamın özelliği ne?
Aynen. Maalesef.
Yani nasıl bir özelliği var da buna hiç kimse bir tane gö- E söylediğin zaman birine ya bunu kızıyorlar da alıyorlar.
Kim koruyor veya kim, kim, kim tarafından korunuyor?
E şimdi dedim ya, e burada en büyük şey Kaymakam Bey. Ya sen kemerin içerisen kardeşim, iki, bu kemerdeki konuşulanları hiçbirini duymuyor musun?
Evet. Veya niye işlem yaptı?
Ya, ya kulağını tıkıyorsun, ya görmek istemiyorsun, ya bana ne diyorsun? Ya bana dokunmayan yılan bir yasadım, ben burada beş seneyi doldururum diyor bak.
Evet.
Hoş kardeşim, devletin e, görevdir, sizi buraya atadılarsa siz de görevinizi yapacaksınız.
E geçtim.
Şimdi dedim ya bizim dönemimizde çok samimiyetimiz o kadar dedim ya iç içe olduğum insanlar e, götürüp veriyor da biz bir kaymakam, hala ben o kaymakamlarla konuşuyorum, bir dargınlığım kırgınlığım yok. Bir şikayet gelirse burada kötü giden bir şey varsa bunun önüne geçeceksin.
Aynen.
Ama maşallah Kemer kaçak yapı cenneti. E bugün ısrar ediyorum. E, ben Kaymakam Bey artık bu taşın altına elini koyup belediyenin encümen kararını, ya düşünebiliyor musun Semih Bey? Sadece seçim zamanı bu bir intikap suçudur.
Evet.
Sen adama diyorsun bina yap, yaptırıyorsun, tutanak tutuyorsun, parasını alıyorsun, adamı da kandırıyorsun.
Tutanak tutuyorsun.
Sanki parası alındığı zaman yıkımı durmuyor.
Ve adamı elinde tutmak için
Vatandaş öyle biliyor. Ya ben parasını ödüyorum değil mi?
parası ödedim.
Esas suç o zaman başlıyor.
Ama yıkım başlıyor. İrtikaba giriyor.
En, encümen kararını uygulamamak başlıyor.
Uygulamaya.
Sen şimdi adama gidiyorsun, ha bak ben yaptırdım ama parasını da aldım belediyeye. E tabii şimdi düşün ya, bir otelden yüz beş milyon alındığını duyduk.
yüz beş milyon.
Milyon bu ceza kesilmiş.
Düşün yani.
Bir işte benim e, seçimden sonra bir otelden bir otuz deniyor, bir elli deniyor. Şimdi E, buna cezayı yazıyorsun. Uygulamadığın zaman riske giriyorsun.
Aynen.
Yani encümen kararını uygulamamak bir risktir, suçtur.
Evet. Suçtur.
Sen bu suça katlanıyorsan belediye bir şey alıyorsun, kendineden bir şey alıyorsun.
Yani ona, on demek oraya geliyor.
Değil mi?
Aynen.
E şimdi bu iş buna gelir kardeşim. Sen o zaman kaymakam olaraktan, buradaki yetkililer olaraktan, başsavcılığı, kaymakamlığı o zaman düşüneceksin. Kardeşim iyi de sen bu yüz beş milyon lira, yüz yedi milyon lira, elli milyon lira cezayı affedip sümen altı ediyorsan, sen bundan bir menfaatin var mı yok mu?
Altı yapacaksın. Aynen. Menfaat var. Tabii.
O zaman da bunun var mı yok mu diyor. E, aynaya bak, oğlunun yaşantısına ve düzenine bir bakmak gerekiyor.
O zaman şöyle şöyle
E onun için yani e, biz hep saygı gösteriyoruz. Sustuk, sustuk, sustuk. İyi kardeşim de ben atadan dededen gelme emniyetin, jandarmanın, adliyenin içerisinde büyüdük. Biz terbiyemizi orada gördük. E şimdi bizim böyle böyle bir insana sekiz yüz kere ben onun, bunun, şunun, sen de yazdın gittim ifade verdim. Öteki gazeteci de isimlerini bile söylemek istemiyorum ağzım kirlenmesin diye. Feyzi bir şey yazıyorlardı. E, gidiyorsun ifade veriyorsun. E bunların özelliğini gideceksin kardeşim, ifadeni vereceksin.
aynen. Aynen.
E, e, suç işlediysen. Çünkü onun için ben hala ısrar ediyorum. Sayın Kaymakamımız, Başsavcımızdan beraber belediye iki satır yazı, bütün encümen kararlarını istiyoruz diyor. Seçim zamanında sen sekiz yüz küsür kişiye ver. Hatta hatta orada e, Mustafa Bilici'nin, çünkü onu vekil bıraktı, sözde hacı ya, e, o yalan söylemez, hacı onu bıraktılar.
Aynen. Evet.
E ne yaptılar? Bütün millete numara taş verdiler, e, ruhsat verdiler. İyi kardeşim sen bu numara taşı şimdi beş sene vermemişsin, üç ayda niye veriyor?
Üç ayda niye veriyorsun?
Ya bunların hepsi bir intikam suçudur.
Aynen.
E bunu ne için veriyorsun? O işi karşılık için. Sen bana oyu verirsen ben sana bunu vereceğim.
Aynen.
Bu intikam suçu değil mi? Ya intikam suçunun başka bir anlatılış şekli var mı?
Ya başka ona bakarsanız seçimde harcadığı parayı düşünün.
Yani yani
Nereden geldi bu emekli maaşıyla çay alamayan, ısmarlamayan adam?
ya hiç kimse kusura bakmasın. Kemer'in ve devletin menfaatlerini koruyacak. iki bin on dokuzdan sonra ben yani burada bak, bakıyorsunuz ben belediye başkanı, bir tane kaymakam gelmedi.
Evet.
Gelmedi abi. Hiç kimse ne devletin şeylerini koruyabilen, onun buradaki görevini yapabilen, ne de ya şimdi ya şu Kemer'deki olanları Sayın Cumhurbaşkanımız duysa burayı havaya kaldırır ya.
Doğru. Aynen. Kesinlikle.
Havaya kaldırır. Yani ama bizde saygı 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 e bir yere kadar.
Kesinlikle. Bir yere kadar
Şimdi ya şimdi Kemer birinci derecede ya dünkü koydum işte.
yaz.
Sen düşün. Ya demirden adam çıta demirden üç katlı bina yapıyor ya. Burası birinci derecede deprem bölgesi.
Düşünün yani. Nasıl? Aynen. Aynen.
Burası yıkılsa insanlar ölse işte Göynük'teki otel hala diyoruz. Ya Sayın Kaymakamım bu otele gitti jandarma bastı tutanakla ne oldu bu savcılıkta soruşturma? Ya bu otel halen yıkılmadı işte encümen kararı uygulanmadı.
Aynen.
Git bak buraya.
O zaman bu o zaman bu konuşmamızı biz bir e, Açık açık beyan edelim.
Niye uygulanmıyor kardeşim?
Bu bir suç duyurusudur.
Evet. Suç duyurusu tabii ya, bunu şey yok. Bugün e, sağ olsun kimse sav, basına bakan sayın savcımız. Bunlar e, sen ben öyle diyor.
E, suç duyurusudur yani.
Şimdi birisi Face'inden bir yazı yazıyor. Şu balkonun içeri almış. Ben sabahleyin savcılığa gidiyorduk, ifade veriyorduk.
Aynen. Aynen.
Burada bir şey olmuyor. E niye şimdi gidip de vermiyor?
Aynen.
E, şeyin Necati zaten şey gibi, e, adliyede e, çaycı gibi. Akşama kadar orada dolaşıyor. Gidiyor millete laf atıyor. Niye geldin, niye ettin? E, o da iyim acı veriyor. Ha ben adliyede iyiyim ha. Ben bur- burada güçlüyüm.
Adliyim aynen. Onları da töhmet altına sokuyor.
Ne demek öyle bir şeylik olur mu? Sen orada yargılanıyorsun.
Devletin savcısını aynen.
on dokuz buçuk yılla yargılanıyorsun savcının istediği şeye göre.
Aynen.
E, iddianameye göre on dokuz buçuk yıl toplamında hukukçular baktığında bunu on dokuz buçuk yılla o kadar yargılı yargılanan bir adamın adliyede gezmesi saygısızlıktır ya.
İddianameye göre.
O camiye, adliye camiye, o teraziye saygısızlık en azından.
Aynen. Aynen.
Yani onun için artık e, Kaymakam Bey de biz insan olaraktan kendisini seviyoruz. Ama e, görev olaraktan şu an rahat değiliz, huzurlu değiliz. Artık Sayın Kaymakamımızın e, başsavcımızla beraber herkesin önünü açması lazım. Çünkü devletin, İçişleri Bakanlığı'nın ve direkt Cumhurbaşkanımızın bağlı olan, onu temsil eden insan kaymakamdır. Sayın Kaymakamımızın artık bu işe bir dur demesi. Bu kadar vatandaş inim inim inlerken, ya adliyede oturuyorum, adliyede oğlumla mahkemem var, oturuyorum. Beş kişi geldi ya. Bana şunu yaptılar, bunu yaptılar, şunu ettiler.
Evet.
Dinliyor kendisi de orada yan tarafta. Yani bunların bir sonu gelmesi lazım. Onun için ben tekrar dediğim gibi sizin gibi düzgün, dürüst gazetecilerimizin tekrar gününü kutluyorum. Sayın Kaymakamımız da artık seni, beni çağırsınlar, Kemer'i seven insanları, Kemer'in geleceğini düşünen.
Aynen.
Ben Kemer'in geleceğini düşünmeseydim bin dokuz yüz doksan dört yılında on iki kattan iki kata indirmezdim burayı.
İndirme. Kesinlikle, kesinlikle.
E bana o gün kızdılar, belki bir seçim kaybettim ama ne oldu Hatay depreminden sonra?
Bunu farklı farklı
Herkes aradılar, başkanım bu sen düşürmüşsün, bura birinden seni tebrik ederiz. E, huzurluyuz diyor.
düşünmüş.
Onun için biz Kemer sevdalıyız, Kemer'i seviyoruz, halkı seviyoruz. Onun için de halkı ve Kemer'i seven idareciler istiyoruz burada.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, ben teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.